Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Elektrik Elektronik İcat Projeleri serimizin yirmi birinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz diyorum. Bu yirmi birinci bölümde neler yapacağız? Sizlere kısaca onu anlatayım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi meşhur Survivor programının, yani yarışma programının halk oyunlarını bilirsinizdir arkadaşlar. Yani halk oyununu. Bu şekilde halka oyunlarını yapıyoruz. Biz bölüm öncesi biraz yaptık arkadaşlar. Çünkü bu bölümün süresi daha da daha fazla uzamasın diye yaptık bunu. Bu şekilde arkadaşlar. İlk, ilk dört harfi kırmızı, ilk son dört harfi ise mavi arkadaşlar. Bu şekilde böyle halka oyunu. Daha buraları anca yapacağız arkadaşlar. Şu şekilde böyle. Bu şekilde şöyle çubukla yapacağız. Ona göre bu şekilde halka oyunlarını hedeflememiz gerekiyor. Halkayı böyle attığımızdan bu çubuğa isabet edecek arkadaşlar. Bu şekilde bir oyun yapacağız. Şöyle arkasını çevirecek olursak şu şekilde ünlüler ve gönüllüler takımına özel. Yani bu bölüm bambaşka bir atmosfer yaratacak arkadaşlar sizlere. Bakalım yani bu bölümde e, yetiştirebilecek miyiz? Sizlerle kısaca onu özet geçeceğiz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi önce de böyle iki tane yaptık. Bu şekilde kaldı. Şimdi burayı böyle, burayı böyle çizip ona göre makasla buradan kesip bu şekilde de bir şeyler çıkaracağız. Bakalım bu halkadan kaç tane çıkaracağız? Hep birlikte göreceğiz. Evet arkadaşlar şu şekilde çiziyoruz. Yani arkadaşlar aslında bunu bütün aşamayı videoda göster, bu bölümde gösterecektim ama yani bölümün süresini de fazla uzatmak istemedim açıkçası. Bir yandan telefonumun hafızası da otuz iki gigabayt olduğu için o yüzden telefonun kendi hafızasını da düşündüğümden yaptım arkadaşlar. Ve editlemede de sıkıntı olmasın diye bölümün süresini kısa tutacağım. O yüzden büyük bir kısmını video öncesi yaptım. Bu şekilde. Şimdi bunları kesiyoruz. Bunu kestik arkadaşlar. Şimdi sırada buraya keseceğiz.
Bunun da ortasını kestik arkadaşlar. Şimdi bu kadar çıktı. Aynı şekilde de bunu da böyle buradaki yani şu kartonlar da var arkadaşlar daha. Bunları da aynı şekilde böyle sırasıyla çizip halledeceğiz. Evet arkadaşlar. on sekiz saatlik çalışmanın ardından nihayet oyunumuz başarıyla sona ermiştir. Şimdi sırada bir yapıştırması kaldı arkadaşlar. Dedim hani bu yapıştırma aşamasını göstereyim. Ardından da bir nasıl oynanıyor, nasıl şey oluyor ona göre göstereceğim arkadaşlar. Ben size sırayla şu şekilde silikonumuz var. Böyle çakmakla eritip kullanacağım şimdilik. Hadi hazırsanız videomuza geçelim. Arkadaşlar öncelikle şu kartonumuzu şu şekilde Ünlüler Gönüller takımı. Şurada arkadaşlar ta üç ay öncesinden yaptım. Şu şekilde üç ay öncesinden tarihi yazıyor bu şekilde. dört çubuk. Hatta aynen arkadaşlar dört tane çubuğu var hatta. Ona özel dört tane de şöyle daireler var yaptım. Şu dairelerin içine yapıştıracağız şu çubukları. Şöyle yapıştıracağız falan. dört tane. Aynı şekilde arkadaşlar yirmi altı tane de burada halka var. Ona göre atarız buradan böyle. Yani güzel bir oyun olacak arkadaşlar. Hani ne zamandır hani hayal ediyordum. Hep Survivor yarışma programında görüyordum arkadaşlar hep. O yüzden dedim hani bir bu, bu bölümü de bu halka oyunu yapımına ayırayım dedim. Şöyle önce yapıştırıcıyı sürüyoruz. Evet arkadaşlar yapıştırma iş-, işimiz bitti. Burada yapıştırıcımız duruyor. Şöyle bas kapatıyoruz. Şöyle iyice bastırmamız lazım. Böyle biraz bir en az beş dakika bekliyoruz. Evet arkadaşlar beş dakika süresi doldu arkadaşlar. Şu şekilde bir koli bandı sardım buraya. Buranın te- tekrardan böyle çıkmaması için bu şekilde böyle o yapıştı. Şimdi sırada son olarak bu şekilde arkadaşlar böyle şöyle yapıp bu şekilde alt kısmında böyle üçgen şeklinde görünüm vermek arkadaşlar. Bunu da böyle kapatsak tam olacak arkadaşlar. Şu şekilde böyle.
Burayı silikonla yapıştırıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar silikonla erittik. Gördüğünüz gibi buraya yapıştırdık şu anda. Şöyle yakın açıya alayım. Aynen arkadaşlar şu şekilde şu şekilde silikon izleri görünüyor. Yapıştırdık yani şu anda. Şu şekilde görünüm çıkmaya başladı şöyle. Şimdi ise aynı bununla şuraya yapıştıracağız arkadaşlar. Şuradan şuraya kadar belirleyelim çünkü şöyle. Son olaraksa bunu yaptıktan sonra şu çubukları buraya yapıştıracağız ve ondan sonra nasıl oynanılır onu göstereceğim sizlere. Evet arkadaşlar, yapıştırıcıyı sürüyoruz buraya. Yapıştırıcıyı sürdük arkadaşlar şu şekilde. Şöyle bastırıyoruz. Bayağı bir güzel görüntü oldu açıkçası şu anda. Yani iyice bastırıyoruz şu anda. Bunun kuruması için yine aynı şekilde bir beş dakika beklemek gerekiyor. Evet arkadaşlar. beş dakikalık süremiz doldu. Bu şekilde buraya da bantladık böyle. Burası tamamdır arkadaşlar. Şimdi sırada şu çubukları yapıştıracağız. Şimdi evet arkadaşlar, ben burada, ben de buradayım. Merhaba bu arada. Evet arkadaşlar, şimdi çakmağın ucunu ısıtıyoruz. İyice ısıtıp şöyle sürüyoruz. Arkadaşlar ardından da bunu buraya yapıştırıyoruz. Kuruması için. Arkadaşlar hatta birini yapıştırdık. Şimdi sırada ikincisini yapıştıracağız. Şu şekilde arkadaşlar.
Evet. Bunu da aynı ucunu böyle yapıp silikonu sürüyoruz. Ve ardından buraya da sürüp meseleyi hallediyoruz. Evet arkadaşlar. Buraya yetmedi de şuraya bir şurası için ayrıyeten bir anda ısıtalım. Evet. Arkadaşlar görüntü çıkmaya başladı şu şekilde. Şurası tam yapışmamış arkadaşlar. Burayı da halledeceğiz. Şu şekilde ısıtıyoruz. Evet arkadaşlar. Son olaraksa dördüncü çubuğumuz kaldı. Şimdi buraya da böyle yapıştıracağız ve ondan sonra işimiz neredeyse bitecek. Evet arkadaşlar. Şu şekilde. Evet. Son dördüncü çubuğumuzu da yapıştırdık. Ve bu da burada bitti. Arkadaşlar gördüğünüz üzere şu anda yaptığımız halka oyununun atış testine geçiyoruz. Şöyle başlayalım atı, at, atmaya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi başta atmıştık. Buraya isabet etti. Şimdi şöyle atıyoruz. Halka, halkalarımız burada. Şöyle isabet ettirmeye çalışacağız. Uzaktan arkadaşlar. Normal yarışma programında da aynı şekilde oluyor. Yani kaçırdık aslında. Şöyle hedefleyerek atsak. Bunun amacı arkadaşlar hedefe doğru tutturmak. Şöyle.
İyice şöyle. En az arada şu kadar bir mesafe var arkadaşlar. Görüyorsunuz. O yüzden iyi atmaya çalışacağız. Of, bir tanesini potaya sokmaya başardık arkadaşlar. Şimdi sırada <laughs> arkadaşlar kendimi bir an var ya Survivor'da ise olmuş gibi hissettim arkadaşlar. <laughs> Nedense. Bu arada arkadaşlar Survivor programını da severim yani. O yüzden tabi bir tanesi araya girdi arkadaşlar. Şu, şuna bakın ya. Tam şu arada ne işi var bunun? Şöyle atalım. Hay Allah'ım ya, gitti oraya. Lan hadi işte ya, isabet etsene ya. Lan yuh artık ya. Şöyle. Aha dur. Of. Tamam. üç tane halkayı potaya sokmaya başardık. Şu halkalarımızı da geri alalım. Atacağız onları çünkü bir daha. Halkalarımızı ziyan etmeyelim. Evet arkadaşlar, halkalarımızı geri aldık. Şimdi sırada atıyoruz bir daha. Yine şu araya kaçtı arkadaşlar. Olsun arkadaşlar, daha burada var. Şöyle. Ulan yine mi ya? Şöyle. Bilerek arkadaşlar uzakta duruyorum ki hani böyle yakında olduğumuz zaman, şu kadar bir yakında olduğumuz zaman hileye girer arkadaşlar. Bu da hiç istemediğimiz bir şey. Biraz bilerek uzaktan atıyorum arkadaşlar. Siz de bu şekilde böyle evinizde atık kartonlar varsa veya atıl vaziyet durumuna düşmüş böyle kartonlarınız varsa bu şekilde böyle sizler de oyunlar yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani ben şahsen bayılıyorum. Bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi dördüncü halkamızı girdi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle atıyoruz. Ya yine mi arkadaşım ya? Şöyle at. Nedense arkadaşlar hep attığım halkalar etrafa doğru yayılıyor. Bir türlü hedefi tutturamıyorum.
Arkadaşlar hem yaz hem kış aylarında da oynanabilecek harika bir oyun yaptık. Gördüğünüz gibi. Yani bu yirmi birinci bölümü bunun gibi güzel bir Survivor halka oyunu yapmaya ayırdığımız çok iyi oldu şahsen. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir deliğe bir çubuğa iki tane isabet ettirdik. Şuraya da arkadaşlar yazdığım iyi oldu. İyi oyunlar. Normal bu şekilde oyun aynı bunun hazırı da var arkadaşlar. Hani böyle hazır yapmaya gerek yok aslında. Bu şekilde de böyle sizler de e, evlerinizde böyle kolayca rahat şekilde yapabilirsiniz. Arkadaşlar buraya yani buraya derken bu oynama kısmını dikkatli ve iyi şekilde çekiyorum ki hani sadece yaptı da hani böyle test etme de olmasın diye arkadaşlar. Düzeltiyorum. Ya biraz yakından attık sanki. Biraz daha uzaktan girelim de. Of. İsabet ettirdik arkadaşlar. Şimdi sırada atacağız. Of. İsabet ettirdik arkadaşlar. Of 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 of. Şu, ta şu kadar mesafeden en az bir çubuğa, yani birinci çubuğa iki tane geçirdik. Buraya da üç tane. İkinciye de iki tane geçirdik. <laughs> Şimdi şöyle yapalım. Araya kaçtı ya. Ulan tam şuraya girdi ya. Üf. Of. Tamam. Birinci de üçüncü de girdi. Şimdi aynı halkaları yeniden atmak için alacağız. Yani çubuğa girmeyen halkaları diyor, kastediyorum. Şöyle alalım. Şu şekilde görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle ben en ince ayrıntısına kadar göstereyim. Şu potadan, pota dışındakileri de alalım. Allah'ım ya Rabbim ya. Ulan bir türlü isabet etmiyor. Oha, tam uzağa gitti hemen şuraya da. <laughs> Ya Rabbi. Arkadaşlar bu bu tür oyunlarda hedef tutturamayınca hani acayip sinirleniyorum nedense. O yüzden kusuruma bakmayın. Bak, şuna bakar mısınız arkadaşlar? Tam bir tane halka şu araya girdi nedense böyle.
Şöyle atıyoruz ki aynı yere gitti. Evet, isabet ettirdik. Alalım hatta şöyle toplayalım. Yani bu şekilde arkadaşlar güzel ve eğlenceli bir oyun oldu. Yani arkadaşlar şurada bir bilgi vereyim sizlere. Yani bu oyunun oynama süresi hani ortalama siz ne kadar oynayacaksınız o kadar da oynayabilirsiniz ama yani bunun için en, en ideal süre hani yarım saat, yani yarım saat değil de hani bir saat, bir buçuk saat, iki saat, iki buçuk, üç saat civarlarına kadar da oynayabilirsiniz yani. Tabi sıkılmayacağım dersiniz arkadaşlar. Eğer sıkılacağım derseniz dediğim gibi yarım saatte oynarsınız. Veya atıyorum bir on dakika daha fazla oynayıp kırk dakikada bu oyunu bitirebilirsiniz arkadaşlar. Eğer zek biraz daha zekanız yüksekse. Bari anlattım da biraz daha şöyle son biraz daha oynayayım da. Şöyle oynayayım. Bir elimle kamerada, bir elimden de buraya şey göz yaptığım için arkadaşlar, halka yattığım için bayağı bir zor oluyor yani çekimler. Arkadaş şansa bak ya. Aha da girdi. Birinciye kaç tane girdi? Şuna bak ya. Arkadaşlar öncelikle bunu bir gün olarak aralıksız da oynayabilirsiniz yani. Şu halkalarımızı da toplayalım. Halkalarımızı topladık. Bu yirmi birinci bölümümüz burada sona ermiştir. Umarım bu bölümümüzü beğenirsiniz. Diğer bölümde görüşmek üzere.